Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 3 mobile oynuyoruz. Şuraya basayım geçeyim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Eğer yani bilgisayardan da isterseniz oynarız. Yorumu ben bilgisayardan istiyorum. Bir kişi bile yazarsa zaten her gün yorumları kontrol ediyorum her videolarımın. Yani bir kişi bile ben bilgisayardan istiyorum yazarsa onu da çekmeye çalışacağım. Bir dakika, kayıtta mı? Tamam, kayıttaymış. Evet, başladık. Buradan böyle geçince burada normalde merdivenin oradan elimizi atıp çıkmamız gerek. Neyse, sorgulamayacağım. Buralara geçmek birazcık sinir bozucu. Zınk. Zınk. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben geçince şey yapabilirim.
Hello.
Arkadaşlar ben kayıtta sanıyordum.
My name is When you look around at the world today, what's one thing do you think it needs?
Yani kayıtta sanıyordum. Ta buraya kadar geldim.
I asked around once. Money, I never have enough. Understanding, I can never get any. Faith, the common man has lost it. Each answer was different, and I could perhaps see some little truth in each.
Acaba çektim de.
But I think each was also
Biraz fazla ilerlemişim.
Something simple. You see, not one of them could muster a smile.
Yani bir çok fazla ilerlemişim.
A smile is love.
5 dakika falan ilerledim yani. Ne olabilir?
A smile is understanding.
Yani bir hata olabilir değil mi?
And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile.
Spider-Man, Spider-Man.
To be the spark that ignites all their hopes and dreams.
Geç artık şurayı. Geç geç geç.
For it is only dreams that we may create a better world.
Vay! Oyunu bug'a soktum.
One where our children need not be afraid.
Yeşil el nereye gidiyorsun? Mavi yarası sen nereye gidiyorsun?
This
Abi nereye gidiyorsunuz?
without them. These children deserve to smile.
Ya bunu ben yapayım.
They deserve to love. And they deserve a safe home.
Ya ben daha bunun az önce üstüne çıktım. <clears throat> Evet arkadaşlar, gidiyoruz böyle.
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce
Ya aga ben daha az önce çarptım.
Playcare, our very own on-site orphanage.
Very own on-site orphanage.
But it's not only that. It's a school, a playhouse, a place to belong.
Mob Games, buradan sana sesleniyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan
Our very own ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile.
yoruma nokta koy. Mob Games. Bir de bu videoyu izliyorsan Poppy Playtime'ın Türkçe dil seçeneği de getir.
Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors.
Roblox'taki oyunu Türkçe yaptın. Poppy Playtime'ı bile Türkçe yapmadın ya. Allah Allah.
For what gives life its meaning if not a smile?
Adamlar oyunu full çekiyor. Ben oynadım. Ya Morel'i aldığımız yerden ötesi yok.
It's me again, Ollie. Cool place, right? Kids used to live here.
He evet. Evet.
Now look at it. Anyways, do you see that statue in the middle of the room?
Hadi gönder gönder anahtarı gönder.
Take the stairs that go under it. There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare.
So, you got the key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go?
I can give you a key down there. Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here.
Cable car mı? Kablo arabası ne ya Allah'ını seversen. Öyle. Bunu görmezden geleceğim. Bir mini Huggy ölmüş. Ama aslında o ölmedi. O ölmedi ya. Çünkü aga ben mini Huggy'leri seviyorum ama birazcık sinir bozucular. Mini Huggy'lerin sinir bozucu olduğunu herkes bilir. Aha. Aha.
Welcome to the gas production zone, the beating heart of the whole evil Playcare system.
Error.
All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory.
Bir dakika, oyunda bir bug deneyeceğim.
It's called the red smoke. Right now, it's all headed off to the right.
Bunu aldım da yeşil yere takmasam da mavi yere taksam.
We need to make that red smoke go left instead.
Catnap gelir mi?
That's how we can get to him. The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it.
Bence mükemmel bir şey olur.
I'll call you once it's done.
Hadi. Girersin oraya. Ana girmedi. Neyse.
Of ya. Gel Morel'cim gel. Hadi arkadaşlar, sizin için de bu kaseti izliyorum. Yoksa izlemezdim. Sırf sizin için. What the hell? Ya kardeş, şimdi ben bunu nasıl değişeceğim? Bilen varsa yoruma yazsın. Ben bu elleri nasıl değişeceğim? Aa, yüksekten düştüğümüzde hasar almıyoruz. Ama dikenlere düşmeyelim lütfen. Teşekkürler. GrabPack 2.0'ı güvenli kullan. Ne zamanı? Playtime. Tamam, şöyle gidelim. Ay! Ben burada oynarım. İyi. Anne, birazcık daha oynayabilir miyim? <laughs> Gerçekten parktaki öyle anne birazcık daha oynayabilir miyim diyen çocuklara benzedim. Buradan gelince. E ben yine aynı yere geldim. Uy. I believe I can fly. Bak, buradan sonrası yok. Adamlarda izliyorum. Adamlar buradan sonrasında oynamış. Şuradan çıkıp gitmeyi denedim. Buraya düştüm. Yani aga biz ne yapacağız burada? Şuranın üstünden gitsem. Ama ayıp ediyorsun be. Allah Allah. Allah Allah. Ben gidiyorum.
Welcome to the gas production zone. The beating heart of the whole evil playcare system.
Şaka yaptım. Arkadaşlar, güncellendiğinde devam ederiz.
All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory.
Oli, bir susar mısın? Oli. Oli sus Oli.
It's called
Tamam. Ha tamam. Oli sohbeti <laughs> kapattı. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay, güncellendiğinde tekrardan oynayacağız. İnşallah full game çıkar diyorum.
Çünkü Huggy Wuggy'nin kovalamasını görmek istiyorum. Yani ne kadar gerçekçi olmuş, o gerçek oyuna benziyor mu? Yoksa Huggy Wuggy Nightmare Huggy Wuggy mi? Değil mi? Aga görmek istiyorum bunları ya mobil versiyonda. Ama bu arada büyük ihtimal Nightmare Huggy Wuggy olur ha. Adamlar Chapter 3'ün haritasını dızlamış. Daha ne yapacaklar? Şuradan şöyle çıkamıyorum. Şöyle hop. Allah. Şuradan şöyle bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir yere gittim geldim. Anlamışsınızdır. Bir dakika şuradan çıkmayı deneyeceğim ya. Çünkü ben bu oyundaki bug'ları araştırmak istiyorum. Neyin üstünden çıkabilirim, bunun üstünden? Tabii ki. We I believe I can fly. Ama ayıp ediyorum ben. Benim buraya bir dakika. Burada bir asansör var diyorlar. Nerede asansör? Aha orada. Asansör. Asansör. Alo. Alo. Asansör kardeş. Çalış da beni şuradan götür ya. Oyunu bitirmiş olayım. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay. Güncellendiğinde tekrar oynarız. Bye.